Uykudan Önce Masallar. Birinci masal: Fil ve Aslan. Fil ve Aslan. Yazın son günüydü ve güneş batıyordu. Fil ve aslan kumsalda oturmuş dalgaları seyrediyorlardı. "Yazın bitmesi istemiyorum," dedi fil. "Yaz bitmesin ki biz her gün kumdan kaleler yapmaya devam edelim." Aslan ayaklarını kuma sokarak, "Biliyorsun, yaz bitse de her zaman tekrar gelir." "Evet, ama yazı çok özleyeceğim," dedi fil. "Bir tekneye binip boydan boya denizi aşmak istiyorum," diye devam etti. "Hayır, hayır," dedi aslan. "Bu akıllıca bir fikir değil." Fil biraz bozuldu. "Neden akıllıca değilmiş?" diye sordu. Aslan biraz duraksadı ve daha sonra cevap verdi. "Çünkü uzaklara gidersen seni özlerim." Filin küskünlüğü bir anda yok oldu. Fil, "Ah, sevgili aslan," diyerek aslana sarıldı. "Haklısın, ben de seni özlerim. Güle güle yaz," dedi fil. "Seneye görüşmek üzere," dedi aslan. İki arkadaş deniz kenarında el sallayarak yaza veda ettiler. Denizin üzeri altın kırmızısına boyanmıştı. Denizin kızıl altın rengi de yaz mevsimin vedasıydı. Evet arkadaşlar, şimdi uyku zamanı gelmiş. İyi geceler.